Öbür taraalım mı? Sene niye basıyor derler. O koşmak. Lütfen. Açıyor. Edirne Belediyesi'nin Tanımsal Hizmetler Müdürlüğü olarak zeytinliklerimize zeytin hasadı gerçekleştirmekteyiz. Bugün ilk günümüz olarak başladık. Benim ismim Taner Akıncı. Tarımsal Hizmetler Müdürü'yüm. Belediyemize ait zeytinliklerde bu seneki hedefimiz 1800 çuval civarında bir zeytin hasatı gerçekleştirmek olacaktır. Bu gerçekleştireceğimiz zeytin hasatından da ortalama yağ olarak 30 ton civarında bir yağ elde etmeyi hedeflemekteyiz. Yerlerimize mümkün olduğu kadar tarımsal bakımlarını yapmaktayız. Gerekte doğallığı Organikliği sağlamak noktasında hedeflerimiz vardır. Bunlarla ilgili çalışmalar da yapmaktayız. Hasat sezonunun tüm üreticilerimize, bölgemize, memleketimize hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum. <laughs>